Arkadaşlar şu anda bayağı hızlı kasıyoruz. Türkiye'de ilk beş, dünyada ilk ona an itibariyle gireceğiz diye düşünüyorum. Yanımda F U T ekibi var. Çok temiz bir şekilde ilerliyoruz derken Zeyrox elindeki topu duvara duvara vura vura bir hal etti. <laughs> Dünya ilk ona giriyoruz inşallah. O yüzden böyle bir giriş yapmak istedim. İlk günden bu kadar sağlam bir kasış. Ben bekliyordum kendimden ama siz beklemiyorsanız diye bunu da kayıtla sizlere tescillemek istedim. Gümbür gümbür geliyoruz. Rakiplerimiz zor. Bu sezon kasan bayağı adam var şu anda. Ama korksunlar bizden hocam. Biz onlardan değil. Geliyorum. Geldim. Hayır ben atacağım. <laughs> Lan oğlum ya. Ve sıralamayı göstermek istiyorum sizlere. bin yetmiş sekiz kupa. Bütün karakterlerimi bin yüz yapıyorum. Taktiğim bu şu an. Dünyada ilk on. Yerelde ise dördüncüyüm gördüğünüz gibi. Şu an için en çok kupayı aldığımda üç, dört, beş tane karakter bin yüz, altıncıyı yapıyorum. Devam.
Evet, çok
Arkadaşlar doksan üç bin kupa geliyor. Evet, aralıksız şu anda üç saattir oynuyoruz. Ve artı bin kupayı an itibariyle kasmış bulunmaktayız. Şu an için fena bir bug'a girdim. doksan üç bin kupa maçında gelen rakip yani biraz fazla counter mı ne bana? Tamam güzel. Oy gider ayak. Şamarı vurdum yani. Alır mıyız o midi hocam? Duvardan giriyorum.
Attık attık.
Çok da güzel girdi zaten. Benlik bir şey de kalmadı. Tertemiz abi. Soldan girdim. Girdim ve aga be. Ucuz yırttılar.
Ne yaptık lan?
<laughs> Bana çabuk
Hı.
doksan üç bin kupa. İlk kayıtta dünyada ilk ona girmiştik. T R'de dördüncü olmuştuk. Şu an dünyada yedinciyiz. Şaka gibi evet. İlk sayfada görünüyor şu an, yerelde ise dünyada, daha doğrusu yerelde üçüncüyüz. Çok iyi gidiyoruz. Devam.
Hakemat geldi. Dünya birincisi.
Met mi geldi? Hadi inşallah o zaman. Paket lan şunları. Hadi lan.
Süperi boş kullandım.
Evet. Atamayacaklar pozisyon.
Süperi çok kötü.
Çok iyi oldu o hiper.
Abi git ya. Evet abi. Abi çok iyi.
Daha kötü kullandı oğlum. Söylüyorum.
Çok kötü kullanıyorlar.
Bunlar da hiper boşalttı lan. O gitti. Vallahi satıyorlar hocam. Dünya bir dünya bir fark etmez. Met. Lobi boylarsın böyle. Yat lan aşağı. Of çok iyi oldu.
O da olmayabilir ama ya ben öyle dedim de bilmiyorum, emin değilim.
Hocam. İnşallah.
Ver pası, ver pası, ver pası. Oyun bitti.
Onlardır ya.
Hadi bakalım.
İnşallah yani.
Süper.
Oğlum dünya bir adam bak.
Adam dünya birmiş hocam. Paketistan oldular ama. Yat lan aşağı. Bütün dünya şu anda alkış çalıyor.
Şu an yirmi üç oldu lan. Başlıyor abi.
<laughs> Evet hocam. Rakibimiz, en büyük rakibimize baba tokatını attık. Çok iyiydik. Bence şu anda win aldığımız an T R bir geliyor. Arkadaşlar tatlı bir rekabet var aramızda. Yani bunda bir sakınca yok. Hani Türkiye biri ben almak istiyorum. Bu bayrağı taşıyan kişi olmak benim için bir gurur verir. T R'de birinci olmak. Hele de böyle bir kupa kasacağımız dediğimiz sezonun ilk gününden T R bir almak yetmeyecek. Dünyanın ilk üçünden biri olacağız. Şu maçın sonunda. Canlı canlı, kanlı kanlı göreceğiz bunu. Geliyor. Geliyor hocam. Şöyle bir nefis bir ulti dedim. Nefis de olmadı ama olsun. Çok da sıkıntı değil.
Geldi.
T R bir. T R bir gel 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 gel. Liderlik an itibariyle dünya üç, yerel bir diyoruz. Süleyman Serin Gaziantep komutanım gibi bir şey oldu şu anda.
Hayırlı olsun abi.
<laughs> Vay be. Bir G G spamınızı da alırım arkadaşlar. Harbiden inanılmazdı ya. İnanılmazdı. O zaman arkadaşlar ben bir ben bir söz vermiştim. Dedim ki ulan bana T R biri alalım. Xerox, Demaster. Size bir hediyem var demiştim. Şu hediyemi hemen aradan çıkaralım. Ee, hayda hocam.
Hayda. Ne abi diye?
Hocam sizin baktım bro pesleriniz yok ya.
Tabii.
Abi Xerox ekli mi sende?
Bekle.
Xerox ekli ya.
Var.
Ayıp ediyorsun ha. Hocam ne? Hocam bir adet sarı mı?
Evet.
<laughs> Tamam tamam platinyum atıyorum abi. Tamam Xerox'a gitti o. Bir adet.
Geldi direkt geldi.
Hocam lütfen direkt aktif edin. Profilinizin böyle şey olduğunu görmek istiyorum.
Tamamdır abi edelim. Tamam. Eyvallah abi sağ olasın.
Se- seninki kaç bu arada Demaster kupan?
Tamam. Benim altmış beş bin beş yüz otuz sekiz.
altmış beş bin beş yüz otuz sekiz nerede lan o? altmış beş bin beş yüz yirmi Foot Demaster. Foot Demaster al ulan sen de. Bir adet Brawl Pass desen. E benim başım kel mi kardeşim?
Tamam.
E bir, bir tane de benim olsun.
Vay.
Bir etkinleştir diyelim şöyle. Oh! Oh! T R bire yakışır bir hesap olduk şu anda. Parıl parıl olduk mu abi bakayım. Oh bu parlıyor.
Biz de etkinleştirdik.
Oh bu da parlıyor. Abi ben, ben de parlıyorum. Parlıya parlıya gidiyoruz. Çok iyi.
Sağ ol abi, kesine bereket.
Hocam ne demek ya?
Adam sağ olun.
Vallahi yani garip garip müzikler çalıyor. Allah'ım kırk kere döndü şu müziğe tekrar ya. Müzik listemi değiştirmem lazım. Yıllardır aynı ya.
Attın onu hacım. Ee, ne yazmış? Abi az önce beni yendiniz. Geçmiş olsun hocam. Ama
Vereyim de bu.
yabancıya gitmedi ya kupan, öyle düşün.
Kapıştık. Neyse lümü oradayım.
O farkında değil herhalde şu an, şu an bizim arkadan geldiğimizin.
Galiba.
O sanıyor ki ben dünya iki rahatım artık. Bekle oğlum bekle, öyle bir şey yok. Çok iyiyiz. Mükemmel. Ver bana. Ultimi bozdu.
Yaptım artık.
Pislik herif ya. Giriyorum ya Hyper'la.
Evet.
Aa. Bastır.
Çok vurdum.
Çok iyi. Geliyorum.
İçeride.
No.
Atamadı.
İyi iyi iyi, erittik onu. Atacak herhalde artık ya.
Tuttum.
Ulan atamadı, çok iyi ya. Maçlar ikidir, niye bu kadar heyecanlı oldu ya? Atarsınız ya. Arkadaşlar şu anda buraya kadar birçok maçı gördünüz. Dünya ikide olduk. Türkiye birde olduk. An itibariyle de doksan beş K oluyoruz. Bir gün içinde yaptık bunu. Şu anda buraya da koymak istedim. İlk günden doksan beş bin kupayı an itibariyle deviriyoruz. Mükemmel bir atlayış.